Seyfi abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Serhat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine getirmişsin abi incileri.
Evet abi.
Dizmişsin.
Bir pazar günü daha Tepecik Kuş Pazarı'ndayız Serhat abi. Hoş geldin.
Evet abicim. Hoş bulduk abicim.
Bu kuşumuz daha yeni bıcır diyor. 200 lira. Bu kuşumuz da aynı. Bu da aynı. Eşe gelmez bunlar. Ancak bir ay sonra ötmeye başlar. Bu da aynı. 250 lira kanaryalar. Burada Yorkshire bir tane dişi var. Bu 400 lira.
Evet abi.
Buradaki yavrularımız 50'şer lira.
Yakışıklı. Burada Japonesler de var.
Japonesler 150 lira.
Duble faktörler de var. Maşallah güzel iri kuşlar ama.
İyi kuşlar. Kendi yavrularım bunlar. Burada beyazlar var. Hollanda kırmızı göz.
Evet bunları.
Son kalanlar 5 tane. 150 lira tane.
Evet maşallah.
Bu tarafta yine sarılar Hollandis. Diğerleri kırık. 150 lira diyoruz bunlara. Bunlar erişkin 10 numara hayvanlar. Burası aynı 150 lira tane.
Yani çok iri hayvanlar.
10 numara hayvanlar.
Çok güzel gerçekten.
Burada dişi kanaryalarımız var.
Evet burada da kanaryalar.
Bunlar 200 lira, 300 lira civarında dişi kanaryalar dönüyor.
Şu anda zaten tam sezonu yani. Tam zamanı üretim için.
<coughs> Tam zamanı. Bir de mesela şu bakari ilk yavruyu yaptı, erkeğini sattım.
Evet.
Altında yumurta var, yumurtlayacak.
Evet.
Bu hayvan 250 lira. Beyaz hazır değil sezona. Bir ay sonra hazır olur.
Evet. Evet.
Bu Gloster geçen senenin tepeli annesi 200 lira.
Evet.
Böyle gelebilir bu. Buradaki hayvanlar kafes, kolluk
Komple bunlar hazır takım.
takım 250 lira. <coughs> Böyle gelirsen Serhat abi.
Evet.
Burada
Evet burada da
750 lira sultanlar. Dişi erkek.
bunlar da hazır takımlar.
Aynı 750 lira dişi.
Evet.
Karşıda şeylerimiz var.
Şu karşıda da var. Şöyle geçeyim ben.
Onlar yok şahit. Gel abi. Bir tane Gloster var.
Bunlar yakışıklılar.
Onlar 10 numara kuşlar abi.
Maşallah. Maşallah çok yakışıklı ama ya.
Gloster 300 lira, 10 numara baba.
Ama çok güzel yakışıklı.
Bağırıyor, bağırıyor.
Burada güzel bir Yorkshire.
Ateş ediyor. Yorkshire 1 yaşında, eşi hazır, bağırıyor.
Maşallah.
400 lira.
Maşallah.
1000 lira değil, 400 lira.
Çok güzel ya.
Burada da bir Yorkshire var.
Evet. O da aynı 400 lira. 10 numara bir baba.
Bunlar bağırıyor hazır ama değil mi?
Hazır.
Yani hazır dişiye at.
O yüzden bu tarafa tüye girmesinler diye arkaya aldım.
Maşallah çok güzeller. İyi yapmışsın ama çok güzel pırıl pırıl hayvanlar.
Evet.
Eline emeğine sağlık abi.
Amin. Bir de
Yalnız gerçekten tertemiz çok güzel kuşlar.
Eski fiyat ha, yeni.
Bir de şu anda tam sezonu yani.
sezonu başladı.
Böyle temiz kuşlar bulmak şu anda çok zor yani.
Kafana dikkat et abi. Serhat abi.
110 lira.
Toprakçı abimiz var burada.
Damla var.
Her şeye uyuyor.
Abi bir tane toprak alalım tanıtım amacıyla.
Dur.
Taşlık var. Ama taş ama toprak veriyoruz.
Evet abi.
Vitagold Mineral abim tanıtımını yapsın.
Evet.
Kuşlara toprak vermeniz gerekiyor.
Bunlar organik kirli topraklardır.
Evet. Evet.
Nehir kenarlarında, akarsu kenarlarında toparlanan topraklardır.
Evet.
Seyfo abinin dediği gibi kuşlarımızda taşlık olduğu için kümeslerin olmazsa olmazlarıdır.
Evet.
Bu kirli topraklar ne yapar? Hayvandaki iç mantarı önler, ishali keser, zararlı toksinleri vücuttan atılmasını sağlar ve zaten kullananlar, düzenli olarak kullananlar hayvanların dışkılarından nasıl değiştiğini anlayacaklardır. Başka neler yapar? Hayvanların kemik yapısını kuvvetlendirir.
Evet.
Artı sağlıklı bir tüy yapısına ulaştırır.
Evet. Toprak önemli.
Mutlaka
Toprak kesinlikle önemli. Yani şimdi insanlar burada yem alıyor, kuş alıyor, gidiyor.
Kirli toprak veriyoruz.
Ondan sonra kuşum öldü diyor.
Evet.
E ne verdim buna? İşte yemi var, suyu var. E vitamin de verdik. Tamam, vitamin de alıyor. Ama topraktır, ne bileyim kalan vardır. Bu şekilleri kullanmıyor.
insanlarda bal kaymak, kuşlarda da toprak arkadaşlar.
Yani buraya
Doğru.
<laughs> Mineral.
gelen %80 insanın çoğu probiyotin ne olduğunu dahi bilmiyor ama kuş besliyor.
Evet. Evet maalesef.
Yani insanlar nasıl ihtiyacı varsa probiyotiğe, hayvanların da var.
Maalesef. Maalesef.
Arkadaşlar benim telefon numaram 0537 61 30 61. Eğer bu topraktan isterseniz abim İlhan abim İlker
Benim ismim İlker Akar. Karşıyaka Kanarya Severler Derneği'nin mezatçısıyım aynı zamanda.
Evet. Evet.
Telefon numaram 0506 365 72 92.
Evet. Buradan ulaşabilir arkadaşlar.
Buradan ulaşabilir.
Şu elinizdeki diğerlerine de bir
gönderim de var.
Ha.
arkadaşlara söyleyebilirsek.
Olur.
Bakabilir miyim?
Bir dakika abi. Bu dezenfektan bir kons.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz ki haftanın 2-3 günü kesinlikle kümeslerimizi dezenfektanlamalıyız.
Evet. Diğer ürün.
Bu E vitamini, selenyum kuşların kızışmasını sağlıyor.
Evet.
Yumurta doluluklarını fazlalaştırmasını sağlıyor abi.
Fazlalaştırmışlar. Siz arkadaşlar zaten numarayı verdik. Oradan ulaşırlar. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Evet, burada çok güzel yine Hint bülbülleri var. Burada güzel kırıklar var arkadaşlar. Burada böyle hazır bir takım. Burada yemler, mamalar, Yuvalıklar. Şunlara bak ya, civcivlerinle beraber. Hint tavuğu civcivleriyle beraber hep beraber satılıyor. Evet, Sezgin abinin yanına tekrar geldik.
O yeniler yan tarafta 140 lira satıyorlar abi.
Şu geniş olan.
O 150 lira.
Pırıl pırıl hayvanlar. Sezgin abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler abicim.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun.
Gene getirmişsin güzelleri.
Efendim abi.
Maşallah.
Sağ ol abi. Evet. Kalkar o abi, kalkar.
Pırıl pırıl hayvanlar.
Sen şey yapma, sen kaldır.
Sezgin abi incileri döktürmüşsün yine.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Maşallah. Pırıl pırıl hayvanlar. Abi fiyatlar nedir şimdi bu yakışıklıların?
Abi bu yakışıklıları 150 liradan veriyoruz. Bayram kampanyası yaptık.
Bedava. Bedava.
6 ay 8 ay arasında bu kafesimiz komple dişi. Bu kafesimizdekiler komple erkek. Hiç eşe atılmadılar. Kız oğlan kız.
Ya kocaman kocaman kuşlar yani, içinde jumbo İngiliz iriliğinde kuşlar var.
Jumbo var. Şov kırmaları var.
Çok güzel kuşlar yani.
1 lira.
Burada litonolar, albinolar. Bunlar duble faktör mü? İçinde albino da var.
Bunlar dominant faktörlerimiz.
Yok kırmızı albino da var, duble de var.
Bir tane var orada.
Evet.
Geri kalan hepsi DF.
Bunlar Japonesler.
Japoneslerimiz.
Abi Japoneslerde fiyatlar nedir?
Bunları da 100 lira yaptık abi. Kampanya.
Maşallah.
100 lira.
Maşallah. Sezgin abi dev gibi kuşlar yapıyorsun ya.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Şimdi abi sana arkadaşlar nasıl ulaşırlar?
Yavrular bunlar abi.
Sen bir kere yani şehir arası gönderimde yapabiliyor musun?
Yapabiliriz tabii.
Tamam.
Benim evim Bornova Atatürk Mahallesi'nde. Evimde bakıyorum. Bereket versin.
Abi bunlar yavru mu ya?
Yavru.
Yavrular hangisi? Bunlar mı oluyor sadece?
Yavru burada var, bir de şurada var. Telefon numarasını vereyim. Bana telefonla ulaşabilirler.
Evet abi.
7 gün 24 saat açıktır.
Evet.
0532 495 40 99.
Evet abi. Evet. Bu numaradan sana
Bu numaradan 7 gün 24 saat ulaşabilirler.
ulaşabilirler.
İsmim Sezgin, soyadım Payar. Daha önce Bornova Dernek Başkanlığı yaptım 4 yıl.
Biliyorum.
Kanarya camiasında hemen hemen herkes tanır bütün illerde.
Evet. Yani bizler tanıyoruz tabii. Şimdi seyreden arkadaşlar tabii bilmeyebilir.
Evet. Yardımcı oluruz.
Evet. Eline emeğine sağlık.
Ben var ya senin oradan
Gerçekten yine çok güzeller.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere Sezgin abi.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
İşin gücün rast gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Varmış ya. Ha, nereden çıktı?
Maşallah arkadaşlar, burada çok güzel bir İngiliz var.
Elması yok derler değil mi? Elması pezevenk.
Çok güzel bir kuş maşallah. Acı yeşil. Fıstık yeşili diyoruz.
Bir dakika.
Genç de bir hayvan. Çok güzel bir kuş.
Ödül verdim. Sana köpek verdim.
Burada kırmızı göz albino kuşlar da var. Burada hazır takımlar da var maşallah. Böyle. Abi fiyatlar nedir?
Abi takımlar 150.
Alttakiler.
Bunlar damızlığa yakın 70 lira.
Şimdi bunlarda ben bakıyorum hep damızlık kuşlar var içinde genelde. Sen
Evet, ben bırakıyorum.
he, öyle mi?
Evet, taşınacağımdan dolayı bırakacağım.
Anladım.
Japonesler var.
Çok güzeller.
Bir takım şovum var.
Yani gerçekten İngiliz bak bu yani,
Alt masa şovu gibi.
çok, evet çok güzel kuşlar. Yani peki abi sen arkadaşlar nasıl ulaşırlar? Sen tamamen bitiriyorsun herhalde ondan böyle.
Aynen, aynen bitiriyorum.
Bunlar çalışan kuşlar mı hepsi?
3 aydır kapattım, yavru almıyorum.
He, almıyorsun. Ha, anladım.
Almıyorum artık. 3 aydır yavru almıyorum. Çünkü yavru alıp uğraşmaktansa takım olarak dursunlar.
Anladım.
Takım takım satmak daha iyi.
Anladım.
Yavru
Peki abi bunlar yani toplu bir şekilde almak isteyen arkadaşlar da oluyor. Sonuçta hazır eşli kuşlar değil mi bunlar?
tabii. Yani dediğim gibi 3-4 aydır yavru yumurta almıyorum.
Anladım.
3 ağız yavru aldım. Ondan sonrası almadım zaten.
Anladım abi. Ama pırıl pırıl güzel kuşlar belli.
Onlar kendime ayırdığım damızlıklarımdı. Bunlar da aynı şekilde. Kendime ayırdığım damızlıklarımdı.
Evet yok hayvanlar çok temiz yani maşallah. Pırıl pırıl bakımlı hayvanlar ya belli zaten. Evet arkadaşlar şimdi Fatih kardeşimin yanına geldim. Selamünaleyküm Fatih. Nasılsın, iyi misin kardeşim?
Aleykümselam. Çok şükür be abi ya.
Valla getirmişsin bu hafta incileri.
Aynen öyle.
Maşallah maşallah.
Violet getirdik. Turkuaz getirdik.
Çok, ama çok güzel kuşlar ha.
Bir de yavru getirdik.
Emeğine sağlık.
Dişim yok. Dişim olsa kendim vuracağım da.
Abi bir de pırıl pırıl hayvanlar ya.
Dişim gitti.
Yani gerçekten emeğine sağlık abicim. Belli zaten. Hayvan gösteriyor kendini yani.
Bunlarda paramparça parçalık yok.
Evet. Rainbow'lar bunlar böyle. Bizim standart diye tabir ettiğimiz ama gerçek rainbow'lar bunlar. Çok güzel kuşlar maşallah. Emeğine sağlık.
Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Fatih sen rainbow çalışıyorsun.
Sadece rainbow. Kümeste hiç taşı şey yok yani.
Sadece rainbow. Evet.
Bakıcı bakıcı yok.
Ben biliyorum da şimdi arkadaşlar mesela seni tanımayan arkadaşlar bilmeyebilir.
Aynen aynen. Ya ne çıkarsa bahtımıza ya. Girip de O şey yapmıyorum yani, bakıcı olarak da ayrıyetten kümesi doldurmuyorum.
<laughs> Evet.
Zaten hepsi bakıyor.
Evet.
Bakmayan kuşum yok yani.
Evet. Yani bizim.
Tabii yumurta çalmam da doğrusu yok.
Evet.
Kartlarım her zaman açık.
Evet.
Altına ne çıkarsa hepsi o.
Maşallah maşallah. Ama hayvanlar belli zaten. Çok güzel.
Ya sonuçta her renk çıkıyor abi ya.
Rainbow kuşların altı her renk, çünkü adı üstünde ya, gökkuşağı, rainbow demek.
Yani yedi renk vermesi lazım yani.
Aynen yani bütün onlar gerçek rainbow adını taşıyan kuşlar yani.
Asıl mutasyonun gerçekliği o işte.
Altının her şey, evet. Hepsini çalışır altın.
Millet gibi abi morları bir yere toplayıp da mor atıyor demiyoruz yani.
Abi FBG ve FBC yani kuşlar farklı, rainbow başka bir şey yani. Onlar da rainbow dairesi içerisinde ama farklı onlar.
Aynen öyle.
Body color kuşlar.
Full body diye geçiyor. Full body.
Evet, full body kuşlar onlar.
Göğüs, sırt mor, kanatlar sarı.
Evet.
Ya biz de onu yapıyoruz da ama tabii bunlar daha farklı ya.
Fatih, sen üretim yapıyorsun. Peki şehir arasına gönderim yapıyor musun abicim?
Tabii ki de.
Mesela arkadaşlar sana nasıl ulaşırlar?
81 ile.
Nereden?
Face'ten de ulaşabilirler.
Tamam.
Instagram'da da var zaten. Ki zaten Fatih Kışla.
Face'te ne geçer? Fatih Kışla olarak Face'ten sana Messenger'dan ulaşabilirler.
Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki.
Ayrıca Instagram var mı Instagram?
Aynen. Instagram'da da var. CTK Hobi diye. CTK alt çizgi hobi.
CTK Hobi olarak da sana ulaşabilirler.
Aynen.
Hem ekleyebilirler hem de oradan da ulaşabilirler.
Tabii ki de. Aynen aynen.
Şehirler arası gönderim yapabiliyor musun?
Tabii ki de. Tabii ki de abi. 81 ile.
Yapıyorsun.
Otobüsün gittiği her yere gönderiyor.
Çok güzel.
Geçen hafta 5 tane Adana'ya gönderdim. 4 tane İstanbul'a gitti. 3 tane buradan bir abimiz aldı.
Evet. Evet abi.
Yani gönderdiyse gönderiyoruz. Ama tabii kuşların şimdi bu 3 haftalık bu kuşu göndermiyor.
Evet. Evet tabii.
En az 1,5-2 ay kendini yani yolda şey yapmayacak şekilde, yani kısmayacak şekilde, pusmayacak şekilde gelecek hale geldikten sonra satış yapıyor.
Evet. Aynen. Evet. Bravo. Bak herkes onu yapmaz. Bu bir detaydır.
Ben de öyle şimdi. Şimdi bak 3 günlük var. Adam diyor ki gönder diyor, göndermem diyor.
Evet.
Ben sana göndereceğim. Hayvan bu sefer bana.
Olmaz.
Hayvan pustu. Yok abi böyle oldu, şöyle oldu.
Tabii vebali var. Yani dilsiz hayvan günah.
Ya tabii bazı dil var 16 saat sürüyor.
Olmaz. Tabii tabii.
Bazısı var 5 saat sürüyor ama değişen bir şey yok.
Doğru. Haklısın.
Karanlık yerde duruyorlar hayvanlar.
Doğru. Emeğine sağlık tekrardan.
Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz işte abi ya.
Yok abi belli zaten hayvanlar pırıl pırıl kuşlar yani.
Ya haftalık ayak bakımı yapıyorum. Mesela çıkan yavruların her zaman haftalık ayak bakımı yaparım.
Evet.
Her zaman.
Evet.
Şeyinden tut, bileziğinden tut, ayağının tırnaklarına kadar bütün pisliklerini temizlerim.
Evet.
Haftalık bütün içindeki follukların şam şeylerini atarım. Master cipslerini hepsini atarım.
Evet.
Sıfırdan dizerim.
Yani orijinal rainbow kuşlar çalışmak isteyen arkadaşlar, sen sadece orijinal rainbow'larla çalışıyorsun.
Tabii ki de.
Evet, senden alabilirler.
Bir de full body dediğimiz şeyler de var. Mor takımlar.
Body color kuşlarla çalışıyorsun.
Tabii body color'lar da var aynen. Altın kanat dedikleri, altın baş dedikleri.
Anladım. Fatih'cim çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim abi.
Hayırlı üretimler diliyorum. İşin gücün rast gelsin kardeşim.
Allah razı olsun abi. İnşallah abi.
Sağ olasın.
Beklerim seni tekrar kümesine.
Görüşmek üzere inşallah abicim.
Kümesimizde de bir çekim yaparız inşallah.
Gelirim inşallah.
Evet, Barış abinin yanına geldik. Selamünaleyküm Barış abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hayırlı pazarlar.
Bak getirmişsin abi gene bugün.
Evet ya, getirdik işte yavrulardan.
Yavrulardan.
Yeni atlayanlardan işte 3 aylık, 2 aylık, 1,5 aylık, 2021'ler var.
Maşallah. Şunun güzelliğine bak ya maşallah. Tombik tombik. Pırıl pırıl hayvanlar.
Evet.
Satışlar nasıl abi?
İyi vallahi genelde internetten daha iyi oluyor. Biliyorsun burası bizim için daha çok bir reklam amaçlı.
Evet, evet.
Eve gelince tabii daha değişik, daha iyi kuşları görünce mesela
Tabii sende daha üretimhane çok güzel kuşlar var.
bunları görmek istemiyorlar. Yani görmüyorlar daha doğrusu, istemiyorlar değil, görmüyorlar.
Evet abi.
Çünkü öteki kuşlara yöneliyorlar.
Aynen. Fiyatlar nedir abi şimdi?
Ama burada 1000 liradan başlıyor dediğim gibi, yani yukarı doğru çıkan kuşlar var yani.
Evet, 1000 liradan başlıyor, yukarıya kadar çıkıyor.
Evet. Pazar olduğu için burası, o yüzden çok yüksek fiyatlar söyleyemiyoruz.
Anladım. Anladım abi.
Zaten alıcısı da belli olduğu için kuşların.
Evet abi. Barış abicim eline emeğine sağlık. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sana arkadaşlar nasıl ulaşırlar?
Abi benim telefon numaramdan rahat ulaşılır.
Evet.
0552 015 94 19, bu numaradan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Evet. Elinde çok güzel üretimhanede büyük şov jumbolar da var.
Evet, şovlarımız da var tabii, evet şovlarımız da var.
Evet.
Hani tabii hani hepsi bunların tabii ki hepsi satılık değil tabii ki de.
Evet, evet.
Yani kendi damızlıklarımız var.
Yardımcı oluyorsun ama değil mi?
Mecburen herkesin olduğu gibi.
Abi.
Öyle yani, nasıl yani bu şekilde yani bir hobi, biraz ticari gibi.
Anladım.
Yani zevkli benim için, yani benim yorgunluğumu alan bir şey bu aslında.
Evet abi, çok en güzel hobi değil mi?
Beni rahatlatan bir şey.
En güzel stres.
Evet.
Kimisi resim yapıyor. Kimisi heykeltıraşlık yapıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Kimisi nasıl söyleyeyim, mesela benim birçok arkadaşım var mı var?
Evet.
Maket yapıyorlar onlar hobi olarak.
Tabii ki. Yani herkesin hobisi farklıdır yani.
Biz de renkleri seviyor, kuşları seviyoruz.
Evet,
Bizim hobimiz de bu. Öyle diyelim.
yani milletimiz de hayvan sevgisi tabii çok farklı olduğu için tabii kuş bende daha çok ayrı yeri var.
Evet. Evet, evet abi, evet. Egedor TV. Barış abim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Facebook da var. Barış Dönmez olarak girdiğiniz zaman orada da görebilirsiniz zaten.
Evet, Barış Dönmez mi geçiyor?
Evet, Barış Dönmez olarak girdikleri zaman görebilirler herkes.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Burada böyle ilginç güzel tavuklar, horozlar da var. Maşallah nasıl bir şey bu ya? Çok güzel ama. Burada yine tavşanlar. Bunların güzelliğine bak ya. Görüntü ama yanmışlar sıcaktan. Hayvanlar yanmış sıcaktan. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
Maşallah incileri getirmişsin gene abi.
Aynen abi. Güzel mal güzel.
Pırıl pırıl hayvanlar. Evet. Yok, hayvanlar maşallah abi çok güzeller.
Pazarın kralı bunlar.
Pırıl pırıl hayvanlar. Çok güzeller yani. Tertemiz.
Kendimiz yemiyoruz, bunlara yediriyoruz.
Abi iyi baktın belli zaten. Yani kuş kendisi anlatıyor zaten Hakan abi. Abi fiyatlar nedir şimdi bunlarda, kırıklarda?
100 lira orası.
Burası 100 lira. Maşallah.
Arabayı
Burada İngiliz kırmaları da var. Bunlar ne kadar abi?
300-350.
Maşallah. Burada kırmızı göz de var.
Burası 60 lira, 75 lira değişiyor.
Sarı da var. Burası da 60-75 liraymış arkadaşlar.
Burası 100 lira abi. Sen git ya, bekle. Burada yetişkin de kırık, iri boy. Bunlar? Onlar çap, ufak çaplı kuşlar.
Hakan abi burada bir tane sultan var.
Onlar yavrumuz var tutkan.
Ne kadar bunun fiyatı?
Onu 700 liraya verdik abi.
700 lira. Maşallah.
O alışkın eğitim.
Maşallah. Burada çok güzel bir böyle cennet takım var ama harikalar yani. Bir de hazır herhalde. Yuvaları falan da var. Abi cennetler ne kadar? 750 mi? Hazır takım ama değil mi bunlar? Maşallah. Burada güzel Yorkshire kırıkları var. Kanaryalar takım mı abi?
Takım abi 500 lira onlar.
500 lira takımı.
Bu yeşil sevda papağanı evcil.
Sevdalar evcil mi?
Evcil o. Bunlar ne kadar usta? Abi kafesi 750 lira en son.
Burada güzel Hint bülbülleri var. Hint bülbülleri ne kadar abi?
35 lira abi.
Maşallah çok güzeller ya. Bunlar da 35 lira arkadaşlar. Rengarenk.
750 milyon abi kafesiyle beraber komple yumurtalı şekilde.
Çok güzel.
Bunlar ne kadar?
Bu yeşil evcil 300 lira abi. Ele kola geliyor yani.
Eşli mi bunlar?
Ya hayır değil, bunun yanında şey var.
Eş alacak gibi duruyor.
Teşekkür ederim abicim. Sağ olasın.
O 200 lira.